100 katmanlı mücadeleye hepiniz hoş geldiniz. İşte çikolatalara karşı sakızlı şekerler. İyi eğlenceler. Nena, Betty, hadi gömelim. Zavallı Betty, onun çikolatası Nena'nın çikolatasının güzelliğine yaklaşamıyor bile. Ve tahmin edin başka ne var? Çikolata kulesi yapıyor. Aman tanrım, harika bir yetenek. Şaşırdım. Yolun açık olsun kızım. Oh, Betty! Evet. Pekala, o yerken hadi biz de biraz süsleyelim. Evet hanımefendi, bu nefis olacak. Süslemeler, şekerler, dondurma. İnanılmaz. Hadi yiyelim. Tatma zamanı. Göründüğünden bile daha iyi. Betty, burada ne yapıyorsun acaba? Aa, bu da ne? Tanrım, bu sihirli bir değnek. Güzel iş kızım. Alaka balaka. Aman tanrım, sen bir cadısın. İstediğimiz herhangi bir atıştırmayı çağırabiliriz. Bu gücü sevdim. Çok lezzetli ha? Aa. Nena, hayır. Sen ne yapıyorsun? Sihirli değnek o. Bu hiç iyi olmadı. Betty! Değnek yok, ikram yok. Peki başka? Aman tanrım, ne yaptın? Bunu düzeltmek çok zor olacak. Buranın herhangi bir yerinde bir büyü kitabı var mı? Ah, bebek Beth. Hey, işte bu. Büyük yumurtalar. Şanslı Betty. Ama hey, bu da hiç fena değil Nena. Yiyelim mi? Evet. Ama önce bu küçük şekerlere çevirelim. Çok tatlı. Ve yemesi çok kolay. Betty tam anlamıyla harika görünüyor. Nena, içinde bir şey var. Doktor Nena burada. Buradan dinleyelim. Aha, pekala. Teşhisiniz? Nefis! Bu da ne? Bunu karnımız çikolata dolu olduğunda anlayacağız. Şimdi o gizemli fare hakkında konuşalım. Neden bu fareyle bir tur atmıyoruz? Vay! Bir imleç. Bu Nena'ya bir fikir veriyor. Kopyala ve yapıştır. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Nena, seni dahi. Hiç hoş değil. Hiç havalı olmadığını görmek ister misin?
Bye bye. Sonra görüşürüz küçük hanım. <laughs> Mükemmel. Sırada ne var? Kızlar sakızınız var. Mükemmel. Tabii ki Betty için iyi. Gerçekten iyi. Bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük atıştırmalık. Evet, o bir pasta. Çok lezzetli. Nena, kıskandın mı? Hayır, kendi atıştırmalıkların var. Fakat ne yazık ki pastan yok. Neyse, onları normal bir şekilde yiyeceğiz. Bir dakika, ne yapıyorsun? Hepsini tek seferde mi yiyeceksin? Seni deli kız. Peki şimdi? Ha? Balon! Çok büyük. Buna inanabiliyor musun? Patlama zamanı. Aa! Uuu, kasırga gibi. Siz kızlar iyi misiniz? Her şey senin yüzünden. Pekala, atıştırma zamanı. Bu doğru. Betty'nin gerçekten bir şeker ağacı var. Özür dilerim Bayan Nena. Hadi hepsini gömelim. Bekle. Görünüşe göre arkadaşımızın başka planları var. Sadece şu şekerleri içine dök ve şimdi hepsini ittir. Harika lezzet. Karışıklık yok. Bingo! Betty şekerlerini çıkarmaya başlar. Aha! Şimdi bir hortuma ihtiyacımız olacak. Nena, bir paketle ne yapacaksın? Çok fazla yok. Ah, o iyi. Lezzetin tadına varalım. Daha önce çatal bıçakla şeker yiyen birini görmemiştim. Aa, pamuk şeker makinesi. Böyle bir şeyle gerçekten daha çok para kazanabiliriz. İşte başlıyoruz çocuklar. Hazır mısınız? Çok harika. Çok lezzetli görünüyor. Tekrar. Betty, daha parlak fikirlerin mi var? Hadi bakalım. Vay be! Bu bakışı sevdim. Sana geri dönelim Nena. Ne harika. Pamuklu kek. Bu roundu sen kazandın kızım. Evet. Vay, merhaba doğum günü kızı. Parti zamanı. Hayley bize ne getirdi? Pekala, bir dilim pastadan sonra bakacağız. Bu şeyi yemek için daha fazla bekleyebileceğimi sanmıyorum. Çok harika. Ağlayabilirim. İyi eğlenceler Nena. Betty, sen ne yapıyorsun? Hayır, Betty! Neden ah neden? Aa!
Hazır mısınız? Hadi biraz dondurma yiyelim. Ah evet, çok iyi. Biliyor musun? Parmak dondurması olarak daha da iyi. <laughs> Çok güzel Nena. Bu çok lezzetli görünüyor. Betty, ne yapacaksın? Ye hadi bakalım. Dondu. Ah, görünüşe göre bu şey çok soğuk. Pekala, ne yapacağını biliyor. Kaşıkla, kaşıkla, kaşıkla. Evet baby. Bam! İşte bir hediye dondurma. Aha! Bundan sonra ne olacak? Nena tamamen dondu. Ama endişelenme. Betty ikramınla ilgilenmekten mutluluk duyacak. Onu çözmeli miyiz? Doğru. Bunu yapmalısın. Tamam. Vay canına Nena! Ah korkunç! Ah, çok şükür geri döndün. <laughs> Üzgünüm. Evet, bu nedir? Sabun mu? Hayır kızım, bunlar soslar. Kişiye özel karışım yapıyoruz. Eyvah! Çok lezzetli. İstediğiniz her şeyi ekleyin ve işiniz bittiğinde biraz kremayla tamamlayın. İşte bu. Bu harika görünüyor. Aa, gel bir tane. Dene. Pekala. Vay canına Nena, çok şaşırtıcı. Görünüşe göre bu lezzetler tamamen sürprizlerle dolu. <laughs> Bakalım Betty'ye ne olacak? Nena, şimdi ne olacak? Acı sos mu? Niçin? Ah hayır, ne olacağını biliyorum. Betty'nin sosu bitmiş ve Nena'nınkini ödünç alması gerek. Bilmediği tek şey bu piyasadaki en acı sos. İşte tat testi geliyor. Aa, ağzım! Aa, kurtarın! Aa, teşekkürler sanırım. Atıştırma zamanı. Ah evet, iki tepsi. Birinde pankekler var. En sevdiğim kahvaltı. Ve onu soslamak üzereyiz. Bu tatlı sos çok iyi gider. İnanılmaz lezzetli. Uuu.
Hadi sen de. Tatlar görüyorum ama. Aha, Betty her şeyi çözdü. Şu sosları koy. Çok dahice. Ne yapıyorsun peki? Unicorn kreplerimi dalga geçiyorsun. Am, nam, nam. Bu gerçek bir sanatçı işi. Bir tane daha mı yapacaksın? Bu arada Nena yemek yemeye hazır. Betty'ye geri dönelim. 2 numaralı gözleme. Lütfen bize de göster kızım. Hadi. Wow! Bu var ya olmalı. Tadını çıkar. Hey Nena. Wow. Aa! Hoşça kal Nena. Krep zamanı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.